Okullarımızın hiçbirinde depremden dolayı bir hasar almadığı tespit edildi. Okullarımız evlerimizden daha güvenli.
Yüz binlerce öğrencinin ve velinin içini rahatlattı. İstanbul Valisi okulların depremlerde en güvenli yuva olduğunu söyledi.
Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyoruz. İstanbul'un en güvenli binalarının başında okullarımız geliyor.
İstanbul 23 Nisan'da depremlerle sarsıldı. Korku ve panik yaşayan vatandaş sokağa döküldü. Depremlerden sonra tatil edilen okullar hafta başında yeniden açıldı.
İlk ders günümüz Milli Eğitim Müdürlüğümüzün organizasyonuyla İstanbul'daki bütün okullarımızda afet farkındalık eğitimi veriliyor.
Kent genelindeki tüm resmi ve özel okullarda ilk ders afet farkındalık eğitimiydi. İstanbul Valisi Davut Gül, Şişli Nilüfer Hatun Ortaokulu'ndaki eğitime katıldı. Ardından içleri rahatlatan o açıklamayı yaptı.
Okullarımızın hiçbirinde depremden dolayı bir hasar almadığı tespit edildi. Okullarımızın güvenli olduğunu velilerimiz de bir kez daha test etmiş oldu.
Gül, okulların belirli aralıklarla testten geçtiğini, ihtiyaç durumuna göre güçlendirme yapıldığını belirtti.
Biz okullarımızın tamamını zaman zaman testten geçiriyoruz. Yine bazı okullarımızı ihtiyaca göre yıkıp tekrardan yapıyoruz. Bazılarını da güçlendiriyoruz.
İstanbul Valisi 2006'dan bu yana yenilenen okul sayısını da açıkladı.
1500 okulun 380 tanesi yıkılıp tekrar yapıldı. Yaklaşık 1000 civarında okulumuz güçlendirildi. Bazılarında da hiçbir işleme gerek kalmadan güvenilir olduğu tespit edildi. Bilmeniz gereken ya da